Arkadaşlar. Bu dersimizde aşağıda Türkçe cümlelerimiz var. Bunları reflexive pronouns kullanarak İngilizce çevireceğiz. Reflexive pronouns'lar bildiğiniz gibi cümlenin object yani nesne kısmına geliyor ve eğer özne ile nesne yani İngilizce subject ve object aynıysa biz reflexive pronouns'lar kullanıyoruz. Bunlar ne? Myself, yourself, himself böyle gidiyor. Şimdi ilk cümlemizi yapalım. Kendini bize takdim edebilir misin? Can you introduce yourself? Evet, kendini takdim edebilir misin? Kime? Bize. To us. Evet. Niçin kendi kendine konuşuyorsun? Why are you? İngilizce işte, kırmızı yapalım. Why are you talking? Şimdi burada mesela kendi kendine niçin benle konuşuyor olsaydı mesela what are you talking to me olur. Yani biz orada object pronouns'ları kullanacaktık ama burada kendi kendine olduğu için why are you talking to yourself? Niçin kendi kendine konuşuyorsun yani. Evet, iyi bir iş yaptın. You have done a great job diyelim. İyi bir iş çıkardın. İyi bir iş yaptın. You did a good job da olur. Bunu da koyabilirsiniz. You have done a great job. Harika bir iş yaptın. Kendinle gurur duymalısın. Kim? Sen. Sen kendine gurur duymalısın. O zaman you should proud of yourself. Okay, you should be proud of yourself. Kendine gurur duymalısın. Onun için kendini öldürdüğünü, cümlemiz burada biraz eksik olmuş. Onun diyelim. Onun niçin kendini öldürdüğünü biliyor musun? Evet, kendini öldürdüğü için yine bir reflexive pronouns var.
Önce biliyor musun diyelim. Do you know? Biliyor musun? Why he killed? Kim öldürdü? Himself diyoruz. Tamam. Do you know why he killed himself? Ama mesela başkası olsaydı, kendi değil de, o zaman normal pronounslarımızı kullanacaktık. Object pronounslarımızı. Do you know why he killed Ahmet diyebiliriz. Do you know why he killed mesela onları desek why he killed them deriz. Ama burada kendini öldürdüğü için ne yapıyoruz? Reflexive pronounslar kullanıyoruz. Evet, kendime söz veriyorum. Evet, burada da yine kendime söz veriyorum. Yani başkasına değil. O zaman ne yapıyoruz? I promise myself. Evet. Ayrı yazmıyoruz. I promise myself. Kendime söz veriyorum. I promise myself that I will get up early every day. Erken kalkacağım dedik. Evet, dün gece ders çalışmadığım için kendime kızıyorum. Yani sana kızmıyorum, başkasına kızmıyorum, kendime kızıyorum. Yine burada gördüğünüz gibi yine bir reflexive pronouns kullanacağız. I am angry at myself because I didn't study. Evet. I'm angry at myself because I didn't study last night. Tamam. Ama sana kızsam I am angry at you because derim yani. Sana kızgınım. Ders çalışmadım. Sana kızgınım. Ama bu da kendime kızdım işte. I am angry at myself diyorum. Sonunda bir şansımızın olabileceğine kendini ikna etti. Kendini ikna etti. Finally, sonunda He has convinced that. Evet. Himself. Ne yaptı? Kendini. He has convinced himself. Yani beni ikna etmedi. Kendini ikna etti. Finally he has convinced himself that we may have a chance. Evet, we may have a chance. Bir şansımız olabilir yani bir ihtimal. Finally he has convinced himself. Kendini ikna etti. Neye? We may have a chance. Bir şansımız olabileceğine. Olabilir yani buna biz kendini ikna etti. Evet, şimdi bu konuyla alakalı başka bir noktaya değineceğiz. Reflexive pronouns alakalı. Şimdi kendim cevabımı biliyorum. Sen nasıl bilebilirsin? Kendim cevabını bilmiyorum. Sen nasıl bilebilirsin? Şimdi ben cevabını biliyorum, bilmiyorum diyelim. I don't know the answer. Cevabını bilmiyorum. How do you know that? Şimdi arkadaşlar burada da yine farklı farklı olarak kullanacağız. Şimdi kendim cevabımı bilmiyorum derken hani bir şeyi bastırıyoruz mesela. Ya ben bilmiyorum, sen nasıl biliyorsun? Yani kendim bilmiyorum diyoruz ya. İşte böyle şeyler de özneden sonra gelecek o. I myself don't know the answer. Tamam mı? Ama buradaki yukarıdakinden farklı. Yukarıdakiler object pronouns olarak kullanıyoruz. Fakat burada bir şeyi bir şey üzerine böyle özellikle söylemek için. I myself don't know the answer. How do you know that? Yani ben kendim bilmiyorum cevabını. Sen nasıl biliyorsun? Yani benim bilmem gerekiyor ama ben bilmiyorum yani. Yine bir örnek daha var onunla alakalı. Ahmet'i ben kendim aradım. Hani birisi dese ki ya emin misin arandığını, Ahmet'in adını? Siz de ne dersiniz? Ahmet'i ben kendim aradım yani. So I myself called Ahmet. Tamam. Ben kendim Ahmet aradım. Dedim ki burası, bu kullanımı farklı. Diğer kullanımı biz özneyle yüklemin, özneyle nesnenin aynı olduğu. Subject ile object eğer aynı kişi ise, aynı şeyse kullanıyoruz. Fakat burada bir şeyin üzerinde böyle özellikle söylemek için. Sen kendin hayatın hakkında karar vermelisin. Yani başkası değil. Özellikle diyorsunuz ki sen hayatın hakkında karar vermelisin. You should decide. Karar vermelisin değil mi? You should decide about your life. Şimdi burada hayat hakkında karar vermelisin. Ama başkalarına sormayacaksın. Tamam mı? Başkalarına sorarak değil. Sen kendin karar vermelisin. Yani o bu değil yani. Sen kendin. O zaman ne yapıyoruz? You yourself. Okay? You yourself should decide about your life. Evet, bu da ikinci kullanımıydı. Ve son bir kullanım var. Burada biraz daha farklı bir şeyden bahsedeceğiz. Kendi başıma yaşıyorum. I live by myself. Evet, biz eğer reflexive pronouns'ları by ile kullanırsak, unutmayın by olacak. Burada yalnız anlamına geliyor. Yani kimseyle değil, kendi başıma yaşıyorum, yalnız başıma yaşıyorum anlamına geliyor. Tamam mı? Bu da tamamen farklı bir şey, yani farklı bir konu. Diğerini yapalım. Onun çocukları 2 yıl önce evlendi. His kids diyelim. Ya da his children got married 2 years ago. Burada bir şey kullanmıyoruz. Kendi başına yaşıyor. He lives by himself. He lives by himself. Kendi başına yaşıyor. Tek yaşıyor yani. Buna yine by ile ilgili by ile kullanarak yalnız başına. Mesela başka bir örnek daha yapalım. I studied by myself. Yine burada da I studied by myself.
for the exam. Evet, burada da imtihana kendi başıma çalıştım. Yani kimse bana yardım etmedi. Kimseden bir yardım almadım. O anlamda. I studied by myself for the exam. Kendi başıma imtihana çalıştım. Evet, böylece üç kullanım yerini görmüş olduk. Dediğim gibi reflexive pronouns'larla object pronouns'lar aslında çok benzer bir konu. Fakat bu da reflexive pronouns bir object pronouns aslında ama eğer özne ile nesne aynıysa biz sadece reflexive pronouns kullanıyoruz. Bunlar pronouns kullandığımız için zaten bir isimden bahsetmiyoruz. Direkt kendimizden bahsediyoruz. Bunu yazıyoruz. Diğer kullanım yeri dediğim gibi bir şeyin özellikle söylemek için mesela ne dedik? I myself don't know the answer. Yani ben kendim cevabını bilmiyorum bu tür konularda ve en sonunda by reflexive pronouns önce by koyarak yalnız anlamına getirmek için kullanıyoruz.